En halvet tonuyla buyurmuşlar ki, kendisine peygamberin ameli gibi amel yapan 124 bin tane insanın olduğu bir topluluğu Rabbül Alemin yerle bir etti. Sahabi ameliyle mağrur değildir. Yani ameline itimat etmez ama peygamberin ameli gibi amel yapıp helak olmak onları ürkütmüş. Yani çünkü amel sahibi aynı zamanda sahabe. Biraz böyle dehşete kapılmışlar ve Efendimiz'e demişler ki ya Resulallah, ya hem peygamberin ameli gibi amel yapıp nasıl helak olmuşlar? Efendimiz buyurmuş ki onlar iyiliği emredip kötülükten nehyetmezler. Yani o yüzden bu beraberliğimizi, ızdırabımızı tam lisan-ı münasipte yapamıyor olabiliriz bu iyiliği emir işini, kötülükten nehy işini. Çapımızca, gönlümüzce, kalbimizce yapabildiğimiz kadar ama bu yaptığımız işi önemseyin diye söylüyorum. İnşallah öyledir. Bizimki birazcık böyle iyiliği emretmek ya da kötülükten nehyetmek kabiliğinden bir şeydir. O da hatırlı bir şeydir. Bazen peygamberin ameli gibi amel yapıp kurtulamayanların akıbetinden bizi kurtaracak kadar önemli bir şeydir diye söylüyorum. İnşallah, inşallah öyledir. Yani biz bir şeye hayır diyerek onu hayır yapamayız. Allah hayır sayacak. Biz şimdi zannederiz ki hayır üstündeyiz ama bilmeyiz. Allah bilir doğrusunu paranteziyle söyleyelim. İnşallah böyle bir duyguyla yaptığımızı önemseyelim. İyiliği emredecek, bu iyiliği emrederken de makam, mevki, mansıp rüyası görmeden bunları söyleyecek topluluklar da azaldı. Yani şu anda belki Tayyip Bey'in siyasi diline vuran, her şeyi ben bilirim edasına sebep olan böyle bir şeydir. Tayyip Bey çok uzunca zamandır kendisinden beklentisiz doğru duymuyordur diye tahmin ediyorum. Cemaatlerimizin devletin imkanlarıyla olan alakası, tarikat mensuplarımızın devletin akçeli işleriyle münasebetleri ya da hükümetten beklentileri genelde şöyle bir duygu oluşturdu. Ya herkes bu dünya nimetleriyle imtihan oldu ve galiba kaybetti. Böyle bir şey oluştu. Şimdi siyaset de galiba kerameti kendinden menkul şey gibi davranma üslubuna bu sebeple de düştü zannediyorum. Siyasetin bu üslupsuzluğu ondan. Çünkü beklentisiz doğruyu söyleyen, işte makam, mevki, mansıp rüyası görmeden yahu bu yanlış diyecek çok az adamları kaldı. Hükümetin de çok az adamı kaldı. Dışarıda da yani hükümetten gelebilecek herhangi bir tazyike aldırmadan bu iş yanlış ya da bu iş doğru diyebilecek taraflar azaldı. O yüzden bu rafine topluluklar belki bugün fark edilmiyor ama yarın çok önemli hale gelebilir. İnşallah ben varlığınızı böyle aziz biliyorum. Ondan aziz biliyorum. İnşallah milletimiz için de hayırlı olur beraberliğimiz. Sözü